İyi günler arkadaşlar. Bu çocuklar bizim mahallenin çocukları. Bunların arkadaşların hani bisiklet grupları var. Sık sık karşılaşıyoruz. Ve şu an ben yürüyüşe gidiyordum. Bu kardeşlerimle karşılaştım. Yeni bir bisiklet almışlar. Gördüm, çok beğendim. O yüzden çekmek istedim. Abi bisikletin güzelliğine bakın. Elektrikli bisiklet. Senin ismin neydi?
Volta Vs.
Bir dakika.
Mehmet.
Ha Mehmet. Hayırlı olsun. Çok güzel bisiklet almışsın.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Nereden aldın bu akülü bisikleti?
ederim. Trendyol'dan.
Trendyol'dan. Kaça aldın?
25 bine.
Taksitle mi peşin mi?
Taksitle.
Kaç taksit?
6.
Oo çok güzel. Ya bu şey, ben bunu hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Bayağı hoşuma gitti. Özelliklerini biraz anlatır mısın?
LED farı var.
Ha, dur bakayım led farı.
LED stopu var.
Ha, evet led var.
Basınca yanar. Böyle.
Aa ekran da var. Bir dakika.
Evet, ekran var. Hızı gösteriyor.
Ona bak geleceğim. Ha hız.
Şarjı gösteriyor. Bir.
Evet. Kaç kilometre sürat yapıyor?
Hız 25.
Ha?
25'e
Ha şeyde sehpada.
Ha.
Ama sehpada daha fazla yapar bu.
Ha?
Şey, menzil ne kadar?
40 kilometre.
35 ile 40 arası.
Çok güzel.
40-35 arası.
İyi, çok güzel. Başka?
LED stopu var.
Ha stop lambası var demiştin.
Basınca.
Basınca yanıyor frene.
Bas bakalım. Bak bakalım.
Bas.
Böyle normal böyle yanıyor.
Bak bakalım.
Bir de böyle yanıyor.
Ha yükseliyor.
Hı hı.
Çok güzel.
İki kişilik biri buraya oturabiliyor, biri buraya oturabiliyor.
Çok güzel. Çok güzel. Şey bayağı yani kullanışlı bir şey.
4 aküsü var.
Akü ha akü 4 tane kaç watt? Güç
220 watt. 220 watt.
220 watt. İyi güzelmiş.
Böyle çıkarılabiliyor hatta.
Ha.
Böyle bunu açıp buradan kaldırıp eve de götürüp şarj edebiliyorsun.
Aa, çok güzel o.
Böyle ondan sonra kapatıp kilitleniyor böyle.
Vallahi billahi. Ana çok güzel. Bunun ismi neydi ya?
Volta VSM.
Volta VSM.
Hı hı.
Güzelmiş vallahi. Beğendim. Aa bu şey bu ayak da var burada.
Ama sonra o pedaldı ama o kazalara sebebiyet verdiği için onu takmayın dediler.
Pedal.
Ha anladım. Ayağın çarpar orayı.
Gaza basınca bile dönüyor abi yani.
Süspansiyon var.
Aa tehlikeli o zaman. Olmaz o.
İki tane süspansiyonumuz var. Bir önde bir arkada.
Ne o?
Amasör ya amasör.
Ama
Ha ön, arkada iki amortisör var. Çok güzel.
bir de burada var.
Evet burada da amortisör var. Oo o zaman bu şey kasisleri emer bu.
Evet.
Kasisleri hissetmezsin.
Evet.
Çok güzel vallahi.
Bu led sadece akşamları yanıyor.
Ha kendisi gündüz yanmıyor.
Aynen.
Çok güzel.
Bir de burada zili var.
Ha zil de güzelmiş lan. Ne güzel. Telefon sesi gibi.
Hı hı.
Başka ne özellikleri var?
Başka ne diyebilirim? Bir de bu gaz kolu kendinden geliyor.
Gaz kolu var mı? Ha gaz kolu. Ha evet gaz kolu kendinden. O çok güzel. Frenler nasıl? Güzel mi?
Güzel tutuyor. Bu ön fren, bu arka fren. Ön freni çok sıkmadım bilerek.
Evet.
Arka fren iyi.
Ha çok güzel.
Normalde sepeti vardı, ben takmadım.
Ha buraya sepete koysan oraya ekmek mekmek eve taşıyorsun yani.
Aynen takacağım. Yarın takacağım bunu mecbur.
Vallahi takma onu. Bakkaldan ekmek alırsın eve götürürsün. Ne güzel.
Jantlarımız var.
Ya çelik jant.
Hı hı.
Oo, çok güzel. Ana sibabı da çok değişik bir şey.
Evet.
Onu sen mi taktın?
Kampana fren var. Hayır, o kendine. Kampana fren var.
Kendinden mi? Evet, kampana. Ucu güzel. Arkada mı kampana?
Evet, arkada kampana.
İyi, güzelmiş. Şey, başka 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 özellikleri. Öndeki amorti olması çok güzel.
Evet. Bu böyle kalkabiliyor bazenleri.
Başka?
Böyle bir de inebiliyor.
Ha, bu güzel bak. Oturanı çok beğendim ya.
Deri koltuk var.
Deri koltuk vallahi çok güzel ha. Başka başka başka.
Beyni arkada, beyni.
Beyni nerede? Ha, onun içinde.
Ha, beyni burada. Abi beyni burada.
Hayır, ben işte motor kısmı burada.
Ha, motor orası canım.
Motor kısmı burada.
Motor orası. Beyin mi var burada bir de?
Beyin burada. Beyin altta, bu tarafta.
Hayda.
Bunun içinde.
Bu güzelmiş vallahi. Ha. Sen ne yaptın? Onu altına lamba mı taktın?
Evet, led taktım.
Bakayım onu bir göstersen onu.
Mavi. Şöyle tuş yaptım.
Ha, renk de değiştiriyor.
Yo, led değiştirmiyorum ama ben böyle istersem değiştirebilirim.
Ha, mavi yapıyorum. Çok güzel olmuş vallahi.
Aynen öyle.
Senin bisiklet de şekil ha.
Evet abi. Peki.
Söylüyor.
Vallahi kazası biraz ikinize de.
Sağ ol abi.
Benim bisiklet de arka tarafta. Ha, lambaları yanıyor.
İşte
Vallahi biz bu mahallede bir grup oluşturacağız ha. Ben sizin şeyiniz olayım, reisiniz olayım, tamam mı?
ne oluyor?
<laughs> Akşamları çıkalım tura. Siz arkama yanaşın. Şey, arkam beni takip edin.
Tamam abi.
Çok güzel olur vallahi. Aa, sen pazar yerinde görmüştüm seni. Ne? Vallahi senden güzel pazarcı olur ha. Başka başka.
Güzel, burada plakalık var.
Sağ abi geçen abi Bilal abi diyordu, Sağ abi bir tane boş kasayı kaldıramıyor.
Buraya süsle takalım.
Öyle mi, baksana ona. Kaldırmaz mı? Şuna baksana. Şeye bak, güce bak. Kaldırmaz mı?
Plakalık yerine söyledim.
Doğru, yalan söylüyor değil mi?
Yok, şaka yapıyor. Plakalık yerine söyledim.
Şaka yapıyor. Baksana adamdaki şeye baksana, vücuda ağırlıkçı gibi.
Abi de burada plakalık yeri var.
Ha?
Buraya abi bunu hızını yükseltiyorlar, öyle takıyorlar.
Ne alaka ya?
Ya güzelmiş.
Ama süs de takabiliyorum mesela.
Arka bak, arka sehpası çok güzel ha. Değil mi?
Hı hı.
Sehpada durması çok güzel.
Çamurluğu var. Bir tane.
Çamurluk.
O çamurluklar da çok güzel.
Uzun.
Bunu da çamurluk.
Yalnız senin bisiklete de ben hastayım ha.
Uzun.
Maşallah. Amortisörleri falan. Çok güzel. İyi, başka söylemek istediğiniz var mı?
Video çekiyor. Ha?
Başka söylemek istediğiniz var mı?
Yok bir şey.
Ha. Evet, şu an üçlü grup çocuklar. Vallahi. Hani senin bisikletin nerede? Senin yok mu?
Benim var ama evde.
Ha, evde. Ha, senin bisiklete mi biniyor?
Hayır yani.
Yok, bana biniyor, bana. Bana biniyor, bana.
Ha, senin bisiklete biniyor. İyi. İyi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Bence de.
Bizim grup çoğalıyor. Yavaş yavaş çoğalıyor. Hadi görüşmek üzere.